Merhaba arkadaşlar, ben Karamel TV'den Ezel. Bugünkü videomuzda sizlerle Minişler Pijama Partisi'ni çekiyoruz. Bu arada birkaç tane duyurum var. Yeni bir tane oyun kanalımız var. Onu da i'den ulaşabilirsiniz ve bu miniş hakkında bir şey söylemek istiyorum. Bu miniş aslında çekiliş minişi ama çekilişin kazananı hala çıkmadı. Yani ben bu minişi kullanabilirim. Eğer sahibi çıkarsa yollarım. Eğer isterseniz de bunun çekilişini yaparız. Ama şimdilik kullanıyorum yani. Neyse başlayalım. Ay kankacığım, bize geldiğin için çok şanslısın. Bizim evimizin güzel olduğunu sana söylemiştim. Çok geniş bir evimiz var. Bu yüzden evde istediğimiz kadar kudurabiliriz. Çok güzel bir pijama partisi olacağını söylemeliyim. Bence de, hem de dostluk küpelerimizi taktık. Benimki kırmızı, seninki yeşil, seninki de mavi. Yani en kötüsü de benimki yani. Ve pijama partinizi bahane ederek sabaha kadar oyun oynayacağım. Normalde yatış saatim 3 ama şimdi 5'e kadar. Çok iyi olacak. Hem de yanıma bir sürü kahve aldım yani. Yalnız sorun şu yani, keşke abinin başka bir odası olsaydı yani. Şimdi oyun falan oynayacak. Bir sürü ses olacak. Sonra annenler kalkacak. Vallahi ben kalkacaklarını hiç sanmıyorum. Annemler hiçbir şey duymaz, sen merak etme. <laughs> Biz yatıyoruz artık ya. Yavrucuğum siz partinizi yapın, tamam mı? Sabahleyin Marzia'nın annesi gelecek. Kahvaltıdan sonra götürecek onu. <laughs> Çok geçe kalmayın, tamam mı? İyi geceler. İşte bu. Artık partiyi başlatabiliriz. Evet, öncelikle hangi filmi seçtiğimi söylemek istiyorum. Çok çok güzel bir film seçtim. PUBG'de nasıl hayatta kalınır mı? Kesinlikle bunu izlemelisiniz. Yani gelin sandalye çekin yanıma, izleyin. Ay öldüm. Seçtiğim film Titanic. Biz bunu izlememiştik. Çok uzun bir film yani, sabaha kadar izleriz bunu. Ay bence de çok heyecanlı. Müzik falan da dinler miyiz kızlar? Dinleriz tabii. Aman bir maç daha. Ya sen niye kendi kendine konuşuyorsun acaba? Lady abi, sana bunu sormak istiyorum. Sana abi mi demeliyim? Aramızda kaç yaş var ki? Ben 13 yaşındayım. 17. Tamam o zaman. Lady abi lütfen sus ve kendi kendine konuşma. Şurada bir şey yapıyoruz ya. Parti yapıyoruz. Ya o zaman başka odaya gidin ya. Cidden gidek mi acaba? Gidek. Bence şunu alalım önce öyle. Yani. Ben önden gidiyorum. Hadi siz gelin. Hadi gidelim. Tamam geldik. Şuraya bir yere oturalım bence. Parkeye oturursak yani biraz kötü olur ama yine de siz gelin ya.
Böyle kötü oldu. Minder alsak. Ne minderi be? Böyle iyi, hem yer soğuk, uzanırız. Tamam, gelin isterseniz izleyelim. Veya ateş ve su oynayabiliriz sırayla. Ay evet ya, film içimi bayacak benim şimdi. Bence oyun oynayak. Aslında abimden bilgisayarı ödünç alabiliriz. Nasıl olur? Abime bir sorayım mı? Belki bilgisayarı verir bize. Evet, o da filmi buradan izler. Olur. Hadi bir sorun biriniz. Sen gitsene Limon. Tamam. Aa, açılmıyor ki ya. Bende fener var efendim. Ben hiç açamam. Aa, cam. Sokma içeriye. Oho, boş ver ya. Boş ver, kemikli falan. Camdan gireceğiz. Ben kedi olduğum için atlayabilirim çabucak. Hem de elimde fener varken bile. Ama sizi nasıl çıkartacağız bilmiyorum. Benim için sorun değil be. Ben çıkarım her türlü. İyi o zaman. Sıkıştım galiba efendim. Ya tamam, sessiz bir şekilde girmenin bir yolu olmalı. Şimdi burada çok fazla insan var. O yüzden evin ışıkları da yanıyor. Herkes uyanık. O yüzden sinsi bir şekilde girmeliyiz. Ben 1000'e yakın ev soymuş biriyim. Ama sen daha bu işlerde yenisin oğlum. Kızım. İşte kızım. Yani yukarıya tırmanabilirsin istersen. Ben genellikle öyle yapıyorum. Ya bacadan giriyorum, ya kapıyı çık çık açıyorum, ya da camdan giriyorum. Camdan girmek biraz paldır küldür oluyor ama sen yine de tırman bence. Sen kedisin ama ben buradan girebilirim paldır küldür de olsa. İyi o zaman efendim, ben tırmanıyorum. Şu feneri alır mısınız? Elinde fener varken de girebilirdin hani. Girebilirim ki. Ama tırmanamam. İyi. İyi, hadi hadi. Takıl, feneri bana ver. Ben çıkmış bulunmaktayım. Sen ne yapıyorsun efendim? Ben bayağı yukarıdayım şu anda. Ben de girmek üzereyim şimdi. Tamam. Oh, burnum. Ay çıkamıyorum be. Merhaba. <laughs> Ne haber kızlar? İyi. Efendim, geleyim mi? Gel. Sana gürültü yapma demedim mi ben? Demedin. Demem mi lazım? Aa, komedi gibisiniz ya. Sizin burada ne işiniz var? Ne işimiz var? Yavrum, biz sizin annenizle babanızın arkadaşlarıyız. Misafirliğe geldik. Saat 1:30 olabilir ama yine de misafirliğe geldik. Hiç Türkiye'de böyle şeyler olmuyor mu sanıyorsunuz? Saat 5'e kadar oturan misafirler yok mu sanıyorsunuz? Biz de 1:30'da geldik. 5'te kalkıyoruz. Yani arkadaşımla beraber geldik. Evet.
Merhaba. Hayır be, siz bizim annemizin arkadaşı değilsiniz. Aa, değiliz. O zaman dönelim. Bence de geri gidin. Sizin hırsız olduğunuzu anladık bile. Çabuk çıkmazsanız çığlık çığlığa bağırırız ve annemleri uyandırırız. Senin annen değil o. Sordum, bilgisayarı vermedi. Selam arkadaşlar. Pijama partisine iki kişi daha mı katacaktık? Aa, pijama partisine denk geldik. İyi değil mi? O kadar iyi ki sana şimdi iyi gösteririm ha. Çıkar mısınız? Çıkar mıyız? Elbette hayır. O zaman nasıl isterseniz. Sizi bu evden kovabiliriz. <laughs> Yine öldüm. Vay, evde bir kişi daha var demek. Evet, o bizim abimiz ve ikinizi de döver. Nerede? Odasında. Daha demin onun yanına gittim bilgisayarda. Bilgisayara dalmış bizi mi? Bizi mi? Biri mi? İyi, boş ver ya. Peki ne istiyorsanız gelin alın. Ya sen niye havaya girdin anlamadım ya. Bizim eve hırsız girdi. Sen atarlanıyorsun yani, çok garipsin. O halde alın bunu. Ha ha ha. Sen bana vurdun mu? Çok kötü olur bak. Daha benim boyuma gelememişsin be. Pişt, Lucy, bir şeyler çal. Daha boyuma gelememişsin be. Ayaksın. Bir şeyler mi çalayım? Ha, burada bir fener var. Bunu çalabilirim. Bu çok değerli bir fenere benziyor. Bakın ucunda bir şey var. Bu galiba cam ama olsun. İşte çok değerli gözüküyor. Bence bu feneri çalabilirim. Sonra neyi çalabilirim? Gözlük çalabilirim. Gözlük gelsene. Gözlük gel. Gözlük. Oh wow, çok güzel oldu. Bence bu benim olmalıymış zaten. Bir de fener çaldım. Bence bu kadar yeter. O aile yadigarı. Vurma bana be. Sana aile yadigarı diyorum. Aile yadigarı bir şey çalınır mı sence? Çok ayıp etmiyor musun? Ay, galiba ayıp ediyorum. Aile yadigarı çok önemli bir şey yani. Bence onu bıraksam iyi olur. Kalsın. Aslında bunun için mücadele ederdim. Aslında drop savaşı verir gibi onunla savaşabilirdim. Ama aile yadigarı olduğu için hiçbir şey yapmayacağım. Aferin sana. Neyse. Hala bir şey çalmış sayılırım. Al o zaman pislik. Sıra sende küçük hanım. Senden daha büyük olduğuma karşı yemin edebilirim. Kaç yaşındasın? 13. Ben 15. Yani daha büyüğüm. 15 yaşında hırsız mı olur? Kendini ne yapıyorsun sen? <gasps> Bekleyin. Hırsızlık yapmayın. Hırsızlık yapmak insanların en kötü suçudur. Para veya mal çalmak yapabileceğiniz en kötü harekettir. Ve böyle şeylere küçük yaşınızda aldanmayın.
Bence bu kadarı yeterli. Gidebilirsin. Bence de ya. Piş, efendim gidek mi? Ay defolalım buradan. Hoşçakalın. Bir daha da girdiğiniz evleri düzgün seçersiniz. Bay bay. Sen niye yerinden çektiniz ya? Film izleyeceğiz. Bizi bir daha rahatsız etmeyin sakın. Efendim gidelim hadi. Hadi. Uf ya, hiçbir şey yapamadık, şaka gibi. Ben sana bir şeyler çal demiştim. Ne çaldın? Allah'ım Allah'ım, cebine doldurduğum bir sürü şey var, öyle değil mi? Bir fener çaldım. Ucunda cam var. Çok güzel rengi. Kesin çok para eder. Love, o bizim love zaten. Ha, bu bizimdi. Ha. Ha, gitsek iyi olur bence artık eve. Bu kadar rezil olduğumuz yeter. <laughs> Hadi koş. Hadi şu kemiği de bırakmayalım bari. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın ve şey de unutmayın. Ne diyecektim ben? Evet, bu çekiliş minişinin sahibi lütfen artık yorumlara yazsın da bu minişi ona yollayalım. Eğer cevap vermezse bunu artık kullanacağız. Ama eğer isterseniz bunun çekilişini yaparız. Neyse. Hoşçakalın, mutlu kalın. Bay bay.